Aşkım biliyorsun ki bu sıcakta hiçbirimizin saç yapmaya tahammülü yok. O yüzden de bugün saçımızı şekillendireceğiz. Ama bununla ilk olarak saçımızı ortadan ikiye ayırıp biraz köpükleyeceğiz ve tarıyoruz. Bunun adı unicorn metoduymuş bu arada. Şöyle sabitliyoruz ve sırayla alıp altından geçiriyoruz. Ve tutam tutam sırayla ilerliyoruz. Tam bir unicorn oluyoruz gerçekten. Bu arada artık iki kolum da yok. Ve bitince ucunu topluyorum. Daha sıkı böyle bukleler olsun diye yukarı doğru çekiyoruz. <laughs> Kendimi Rapunzel gibi hissediyorum. Şimdi bununla uyuyacağım. Çok heyecanlıyım. Nasıl olacak bilmiyorum. O zaman hadi sabah olsun. Günaydın. Umarım siz benim gibi uyumuyorsunuzdur. Şu saçı şu hale nasıl getirdim hiç bilmiyorum. Ama şimdi açacağız. Çok heyecanlıyım. Şunu da çıkarıyorum. En aşağıdan sırayla açıyorum. <laughs> Karışmış yerleri tarakla açıyorum. Ve sonuç çok sevdim. Uçları çok güzel oldu. Bir de arkadan bakalım. Gerçekten sanki böyle maşayla yapmışım gibi oldu ama <laughs> yapmadık. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı gerçekten çok merak ediyorum. O zaman denemeyi unutmayın. Öptüm.